Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle Lichess.org üzerinde Blitz puanımızı 1650'ye çıkarmaya çalışacağız. İsterseniz başlayalım. Puanımız şimdilik 1613. Bunu 1650'ye çıkarmaya çalışacağız. 5+0 oyun oynamayı düşünüyorum. Bu tempolarda daha sağlıklı oynayabildiğimi düşündüğüm için bunu oynamak istiyorum diyelim. Rakibimiz D5 oynuyor. C4 ile karşılık verelim. Alırsa E4 oynayacağım. At C3. Buna fil F4 E3 yapacağım. G5 oynarsa fil G3 çekeceğim. Şimdi bakalım, oynamadı. Peki vezirle yapabileceğimiz bir hamle yok gibi gözüküyor sanki ama vezir B3 ile acaba şuradan destek verebilir miyiz? Vezir B3. Vezir B3 oynayalım. Atını buradan mı gelişmek istiyor? Filinin yolunu kapatalım. Kırışmaları şey yapmayalım. Ben uzun rok yapıp buradan yürümeyi planlayabilirim şu anda. Uzun rok yapıp şahımı şah B1'e çekeceğim. O da kısa rok attı zaten. Şimdi vezirimizi bu taraftan şu atı alabilirim. Sakınca yok gibi gözüküyor. Şimdi vezir C2 yaparsam at F6 oynayacak. Ondan ötürü şimdi nasıl bir şey yapılabilir? Düşünebilir miyiz? Ne düşünebiliriz burada? F3 oynayalım. Şöyle at F3 yapalım. Şimdi at F6, evet, çekindiğim bir hamleydi ama fil D3 olması lazım buna. Şurayı kesiyorum. Buraya gelirse de H3 yapabiliyorum. Evet. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. G3 oynayıp alırsa ben de bunu alacağım. Şu G hattını açmış olacağım. Buradan bir şeyler yapmaya çalışacağım. Şimdi tabii şu H piyonu da kullanarak tabii bir şeyler deneyeceğim ama tabii biraz dikkat etmem gerekiyor. Şimdi H'ı mı getirsek ama bu da burada kalacak gibi sanki. Yani Bence H'ı getirelim. İsterse bunu alabilir. Benim için daha iyi olur aslında ama alacağını pek düşünmüyorum. Şimdi ne yapılabilir? Vezirimiz biraz sanki pasif kaldı burada. Bir şey şöyle vezir C2 yapabiliriz. Şuraya bir bakış atalım. Bakalım rakibimiz ne tepki verecek. Tepki de vermeyebilir tabii ki. Tepki ne gibi bir tepki verebilir? Şah F8 çekse, gerçi aslında bir şey çok önemli bir tehdit gibi durmasa da şu an aslında bir bakış atıyoruz buraya bir şekilde. Bunu almak isteyebilir mi? Almak istemedi. Peki. Bu piyonu almak istesek şuraya sürecek tekrardan. Şimdi o yüzden ne yapılabilir? Şöyle bir şey yapsak, piyonu almaya zorlasak sanki işe yarar mı? Aldın aldın. Aldın aldın. 4 oynayalım. Bunları aldıktan sonra zaten korumada olduğu için fil şey yapmaktan çekinmeyelim. Tabii eğer şunu alırsa şöyle bir hamlemiz var. O da kaleyle aldıktan sonra şimdi burada farklılaşıyor olaylar. Tabii evet. Aynen düşündüğüm gibi oynadı. Atla alıyorum. Piyonla alıyorum. O da piyonu aldıktan sonra süreceğim ben şimdi. Kaleyle isterse alabilir diyeceğim ama tabii bir dakika, böyle bir şey yapmalı mıyız? Bilemedim. Kale F1 oynayalım. Şimdi E5 istiyorum. E5'ten sonra bir piyon üstünlük verdik ama sanki bakış atıyoruz gibi yani ondan ötürü biraz çekinmedim piyonun geri kalmaktan ama rakibimizin tabii ne yapacağı belli olmaz. Şimdi tabii o da bunu istiyor. Çok haklı olarak. Şimdi açması halinde şu hamleyi yapamıyorum. Peki. Peki şöyle bir şey denesek.
Kaleyi vursam, almaya çalışsa, ben de böyle oynasam acaba ne olur? Yani biraz risk mi aldık? Mat mı oldu? Mat oldu. Yani biraz risk aldık ama D4, D5, C4. C4'ten sonra at F6, at C3, E6. Burada fil F4 doğru hamle diyebiliyorum. Doğru hamle değil miymiş? Ben burada almanın taraftarı değilim. Burada çünkü şeye dönüyor aslında yani. Ama fil F4 galiba doğru değilmiş. Peki. H6'dan sonra E3, C6'dan sonra Vezir B3 oynadık. Vezir B3, C5 olabilirmiş. Filin yolunu kapatmak amacıyla. Hatta şuraları kapatmak amacıyla mümkün olabilirmiş. Ama biz burada Vezir B3'ü tercih ettik. Şuraya bir baskı oluşturmak maksadıyla. Ondan ötürü rakibim at D7 oynadı. Amaç belki de at B6 idi. Bilemiyorum. Şimdi ben C5 oynadıktan sonra dediğim gibi buraları kapatma fikriyle, hatta şurayı da tutmak maksadıyla C5 oynadıktan sonra rakibim file E7 oynadı. Ben uzun rok atıp şah B1 yapıp buralardan bir şekilde atak başlatmayı hedefliyorum. Kısa rok, şah B1. O at E4 ile aslında direkt kırışmayı teklif etti. Ben de kabul ettim. F3, at F3, at F6'dan sonra burada merak ediyorum. Benim fil D3 hamlem doğru mu? Benim fil D3 hamlem sanki bir sıkıntı vermiyor gibi bana. Evet. A5 oynaması gerekiyormuş. Ben burada kırışmayı şey yaptığım için bana herhalde şey veriyor. Ama işte şöyle bir sorun var. Ben G dikeyinden bir tehlike oluşturmaya çalışıyorum burada. Acaba öyle mi? H4 yaptıktan sonra vezir E7, ben de kale G H1 oynayarak dediğim gibi bakışı atmaya çalışıyorum. Artı 4 veriyormuş bana zaten. Ben burada vezir C2 oynayarak fil H7 bir bakış atmayı istiyorum. B6, evet, bu hamle yanlış olabilir. Evet, bir düşündüm sanki ama biraz geç kalmış gibi oldum. Aldıktan sonra aldım. O da kaleyle aldıktan sonra burada direkt sürebiliyormuşum aslında. Bunu almasından çekinmeme gerek yokmuş. Yani evet. O kale F1 oyunu ona döndürmüş direkt. Evet. Bu hamlenin kötü olduğunu düşünmemiştim şahsen. Bilemedim.
E5'ten sonra burada bir gözden kaçırdığımız bir hamle mi var? Direkt döndürdü eksiye çünkü. Acaba. Tamam. He, ama o yanlış oynamış. Şah H8 oynasa sorun yok diyor aslında. Yani tabii. Kaleyi alması zaten onun için bir hata oldu. Bir hamle de burada mat yapabiliyoruz. Evet. Devam edebiliriz. Yeni bir maç aratalım bakalım. 1632. İki maç kazanabilirsem 1650 puan hedefime ulaşacağım. C4 oynayalım. Alırsa tekrardan E4 istiyoruz. At C3'e fil B4 yaparsa burayı düşünmem lazım. Evet. Güzel. Şimdi bunu alıp o bunu alırsa ben de bunu alacağım. Vezirle aldı. Peki. Şöyle bir hamle yapalım. Alması gerekiyor. Yoksa vezir gider gibi sanki. Ya da şöyle B4 yaptığında çifte tehdit oluyordu diye düşünüyorum. Şimdi benim vezir kanadım biraz dağılmış gibi dursa da sanki bir şeyler olabilir gibi. Vezir C2, sonra E4, fil D3 ya da E4 direkt kesti. Güzel. Fil F4. Fil F4. At şöyle bakış atıyor. E4 yapamıyorum. Fil F4 yapsak atını şuraya getirme tehditleri var ama yani şurada E3 isteyeceğiz. Şurada tehdit etmesi hani fil G3 çekeceğim ama tabii ben burada E4 yapmalıyım sanki. E3 mi yapmalıyım? E3 yapıp fil D3 kısa rok atmak istiyorum. Bunda sanki bir yanlış yok gibi. Kısa rok atmak istiyorum. Evet.
Atını buradan bence çıkarması kötü oldu. Şimdi bunu alabilir. Bunda bir sorun yok. Ama şimdi farklı sıkıntılarla karşılaşacak ki almadı. Bence de almaması en iyisi oldu. Çünkü buradan ve filmle buradan bakışlar atıyordum. Çok tehlikeli sıkıntılar içerisinde kalacaktı bana göre. Şimdi evet. Güzel. Atları burada şey yapma konusunda emin değilim. Şu ne yapabiliriz burada? Hiç fikrim yok. G4, G5 çok cesurca olur. Ben de öyle cesurca bir oyuncu değilim şahsen. Şah H1 istiyorum ya. Şah H1, G4. Şöyle bir şeyler yaparak bir ulaşmaya çalışacağım. Bakalım rakibim izin verecek mi? Şimdi bunu yaparsa şu var. Ama onu yapmak istiyor mu acaba? Evet. Ne yapmaya çalışıyor acaba? G4 istiyorum ben. G5. Şimdi kalemi H dikeyine taşıyarak şurada tehditler oluşturmak istiyorum. Adım adım yaparak deneyeceğiz şansımızı. Blitz'te bu tür nasıl diyebilirim, taktiklerin işte gözden kaçması daha muhtemel oluyor. İşte bunun gibi mesela. Şimdi güzel bir soru oldu bizim için. Kale G3, kale H3. Evet, burayı güzelce kilitledi. Burada güzel bir hamle var bence. Fili vurmak istiyorum ben. Alırsa vezir G6. İşte burada ama çok işte beraberlik oluyor sanki. Başka bir şey çıkmıyor gibi geldi bana. Evet. Fili vurmak istiyorum. Artık gözümü kararttım diyorum. Şimdi alırsa vezir G6 yanlış olabilir. Kesinlikle doğru olduğunu söyleyemem. Ama şimdi şöyle bir şey var. Ben G6 sürüp burada mat tehdit edemiyor muyum? Edebiliyorum.
Evet, burayı bir düşünmem gerekiyor. G6. Piyonu boşta bırakıyoruz. Atımız boşta kalıyor. G6 gibi bir hamlede. Piyonumuz boşta. At istek altında kalacak. Onu neyle kesebiliyor? G6'yı neyle kesebilir? Şah G7. Vezir H7. Şah F6. Şöyle bir hamleler oluyor ama sürem de azaldığı için oynamak istiyorum. Rakibim nasıl bir tepki verecek bakalım. Şöyle bir şey yapalım. Şimdi mat edemiyoruz. Evet. Çok güzel soru oldu şu anda bize. Şah çektik. Evet. Tuzak var burada. Aklıma gelebilecek en şey buydu. Aldı. Şimdi şah çekebiliriz. Şöyle kaleme oynamak istiyorum. Biraz süre sıkışıklığından ötürü şuradan da hatta mat istiyorum. Kalesiyle oynayamaz. Kaleyi alabiliyorum. Çok sıkışık bir konumda kaldı şu anda. Benim de sürem az tabii. Bundan şey yaparak diyecektim ki matımızı yaptık zaten. 1650 puanla ulaştık. Güzel. 1651 olduk hatta. Güzel. Şimdi analizimizi yapalım. Ben bunun şeyini evet, çoklu varyantlar. Bunu bir dahaki videoda 3'e çıkaracağım. Hatta şu anda da çıkarabiliyorum zannediyorum. Evet. Şöyle çıkartalım. Daha kaliteli hamleler, evet, görmek istiyoruz. Çünkü puanımız arttıkça rakiplerimiz zorlaşıyor. Oyunlarımızın kalitesi bana göre artıyor. Ondan ötürü Arttırmak istedim. Şimdi oyunumuzu analiz edelim. D4, D5, C4, E6, at F3. Ya buralar aslında şey, burada makineye bakmaya gerek yok. Ben makinelere şu an bakıyorum ama normalde bakmamaya çalışıyorum. Çünkü kendimiz analiz yaptığımızda, yani makinelere bakmadan, yani çok böyle zorlanmadıkça yani diyebilirim. Bakmadıkça satrancımızın geliştiğini düşündüğüm için ben makinelere çok bakmamaya çalışıyorum. Önceden bakıyordum şahsen. Gelişmediğini fark ettiğimde satrancımın, ondan ötürü vazgeçtim o uygulamadan. Burada vezirle aldı rakibim. Mesela vezirle almasının doğru olup olmadığını merak ediyorum. EX D5 yapması daha mantıklıymış mesela. Gibi. Vezirle alması ikinci hamlede gösteriyor. Peki ben A3 yaptım. O burada aldı. BC3 yaptım. H6 yaptı rakibim. At F3, at C6, vezir C2. Vezir C2'nin doğru olup olmadığını merak ediyorum. Vezir C2 sanki gösteriyor gibi ama C4 daha mantıklı diyor sanki. Burada bir tuzak mı var acaba? C4'e piyonu veriyoruz. Diyelim ki E3 yok mu? E4 var direkt. Vezir C3, fil D2, vezir B2. Peki. O üstünlüğü bize veriyor. O güzel tabii. Vezir C2'den sonra at F6, fil F4. Mesela bunu da merak ettim. Fil F4 yanlışmış. Evet. Vezir A5, G3, E3. G3 veriyormuş. G3 fil G2 herhalde istiyor. Daha mantıklı gibi olabilir. Benim amacım dediğim gibi filmi buradan çıkartıp buraya bir bakış atmak olduğu için, çünkü kısa rok atacağını artık zaten ya bence belli etmiş oldu. Fil D7 oynasaydı belki bu fikrimden vazgeçmiş olurdum. Uzun rok atıp şah B8 gibi hamlelere kaçar derdim. Ama böyle bir şey bilemedim. İçimden gelmedi yani, öyle bir şey düşünmediğim için. Kısa rok yapacağını düşündüğüm için fil D3 hamlesini planlayıp yaptım. Ona göre de E3 oynadım. G3 ama mantıklıymış. Uzun rok atsaydı G3 belki bir miktar olabilirdi. Neden olmasın. E3 oynadım. Kısa rok, fil D3 ve at D5. At D5'in doğruluğunu, evet, çok güzel doğru hamle oynamış. Fil G3. Ben fil G3'ü çekmeyi düşünmüştüm. Ama şöyle bir şey diyebilirim. Ben fil G3'ü çekseydim bu rakibimi tekrar at F6 çekip şu hamlelerimi engelleme durumu vardı. Ben şahsen Bunu istemedim. Ondan ötürü izin verdim. O da aldı zaten. Burada evet fil H7 hamlesi çok doğruymuş. Hala fil H7 öneriyor. Burada oyun berabereye gelmiş. Ben burada neyi? G4 yanlışmış galiba. Evet. Cesurca bir hamle. Bana göre değil işte. <laughs> Bana göre olmayınca da böyle hamle döndürüyor bana. G5 doğru hamle. H5 oynaması gerekiyormuş. Benim burada G6 oynamam gerekiyor. Şimdi bunu düşündüm. Aslında düşündüm. Yalan söylemeyeyim şimdi. G6'yı düşündüm. Ama alıp işte fille almam sonrasını ben bir şey göremedim. Ya da G6 ile F6 sürdüğünde mesela sen burada ne yapabiliyorsun? Deneyelim. Aldın aldın. Kale F4 alıyormuş mesela. Fil H7. Şah H8'den sonra ne yapacağım ben burada? Bu çok önemli bir soru aslında. Siz burada ne yapacaksınız? Kale G1 mi oynayacaksınız? Mesela. Yani düşündüğünde güzel. Kale G4 var mesela. Kale G4 güzel bir hamle. Kale G4, HG4 ama tabii artı bayağı bana döndürdü şeyi. Sen bunu işte oynayabilirsin ama tabii arkadaşlar Blitz'te biraz sıkıntılı. Bu derin düşünemiyorsunuz bu kadar. Mesela benim aklıma direkt vurmak geldi. Ki doğru hamleymiş. Evet. Şah H8, vezir H6. Ben piyon almayı tercih ettim. Burada G6 sürdüm. Vezir H7, Şah F8, D5 varmış burada. Ben burada tabii G7 oynadım. G8'de vezir çıktım. Burada kaleyi almak en doğrusuymuş. Çünkü göstereyim hemen ne olduğunu. Şimdi siz bunu yaptığınızda örnek veriyorum. Belki rastgele ben bunu almak istiyorum dediniz. Vezir C5'e mat oluyordunuz. Ya da nasıl gösterebilirim başka? Zaten bunu yaptı rakip. Başka. Burada vezir C3 alsanız hem çift vezirle mücadele etmek zorundasınız. Hem de ben şöyle bir şey yapabiliyorum zaten. Şöyle şöyle aldığında ben bunu alıyorum. İstersen sen bunu al diyebilirsin. Ben burada taş üstün kalmış oluyorum. Bundan ötürü böyle oynamayı tercih ettim. Kaleyi almakla kastediyorum tabii. Kaleyi almayı tercih ettim. O da zaten gördü bu hamleyi. Vezirle değil de kale G6 yapmam daha mı doğruymuş? H7, Şah F8, kale G8. Bu da direkt merdiven matına gidiyormuş. Peki.
Kale E1'den sonra vezirle aldığında zaten direkt mat oldu. Rakibimiz burada bir mat olmuş oldu. Puanımız 1651 oldu. Bundan sonraki blitz hedefim büyük ihtimalle 1700 olur. 1700 biraz daha hiç ulaşamadığım kademeler diyebilirim. Ben hiç çünkü hatırlamıyorum. 1650 var mı hiç 1650? 1670'e ulaşmışım. 1700'e hiç şey yapmadım. Kendimi geliştire geliştire 1700'e ulaşmaya çalışacağım. Bundan sonraki blitz hedefimiz 1700 olsun. Bundan sonra Rapid, Klasik gibi şeylere de odaklanarak puanımızı yavaş yavaş arttırmaya çalışacağız. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Eğer videoyu beğendiyseniz like tuşuna basabilirsiniz. Oyunlarım hakkındaki düşüncelerinizi ve puan hedeflerim, Blitz puan hedeflerim hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.